Merhaba, Deniz Çevik ben. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Sizlerle kitap okuyoruz. Tezer Özlü'nün kitabı var şu anda elimizde. Türk Edebiyatı'nın nostaljik prensesi. Onun ilk romanını paylaşıyoruz. Çocukluğun Soğuk Geceleri. Şimdi sıra son bölümde, yani Yeniden Akdeniz. Antik tiyatronun en üst basamağında oturuyorum. Torosların ardından doğacak güneşle bürüneceği renkleri bekliyorum. Güneş dağları mor, mavi, yeşil, lacivert, kahverengi, koyulu açıklı tüm renklere boyayacak. Güneş renklerini dağlara yansıtarak doğacak. Dağ sıraları arasındaki vadilerden kalkacak pus tepelere doğru yükselecek. Günün uzantısında yitene dek. Belki de gün boyu puslu kalacak Toroslar. Sıcak ovanın, pamuk tarlalarının, antik, kent, antik kentlerin gerisinde. Henüz koylar sessiz. Köy yavaş yavaş uyanmaya hazırlanıyor. Bu topraklarda güneş hep böyle doğdu. Gün bitiminde denizin, yeşil mavi denizin içine sönmüş ama kızıllığını koruyan yuvarlak bir ateş gibi battı. Sıcak Akdeniz akşamlarında, geçmiş ve gelecek zamanların akşamlarında. Başka insanların, başka uygarlıklar yaşadığı, yaşayacağı çağlarda. Güneş ısıttı, ısıtacak gökyüzünü. Sahildeki kumları, verimli ovayı, geceleri yıldızlar bürüyor gökyüzünü. Eski çağlarda belki kumsalda sevdi insanlar birbirini. Dalgaları ayaklarının altından duydu. Ben ya da başkası böyle yaşadı Akdeniz'i. Böyle yaşayacak. Binlerce yılın güneşini şimdi ben bekliyorum. Sabaha karşı. Tiyatronun taş basamağına oturmuş doğaya bakıyorum. Birkaç saat sonra köyden ayrılacağım. Büyük kente döneceğim. Uzun süre yalnız güneşin doğuşunu, batışını, bulutların rüzgarla birlikte koşuşunu, yağmurlu yağmurdan sonra çok ender görülen gökkuşağını ve gökkuşağının mora bürüdüğü denizleri dilediğimce seyretmek isterdim. Oysa koşullandırılmış bir büyük kentliyim. Doğadan ayrılıp beton alanların, asfalt yolların kıyısındaki taş yapılara, apartmanlara döneceğim. Haziran gününün bitmek üzere olduğu dakikalarda gökyüzüyle kaynaşıp puslanmış boğaz tepelerine bakıyorum. Radyo açık. İtalyan şarkıcılardan biri gene o duyarlı bir aşk şarkısı söylüyor. Belki La Luna S O S değil, bir başkası. Çocuğum don lastiğini iki sandalye arasına bağlamış ip atlıyor. Bir pazar günü bitmek üzere. Kocamın ara sıra öksürdüğünü duyuyorum. Beyaz küçük bir tekne. Hava karardığı için pislikleri görülmeyen boğaz suyunda yavaş yavaş ilerliyor. Biraz ilerideki akıntı burnu boğaz sularını içinde başlı başına akan bir nehir gibi.
Karşıda çam ağaçları gerisindeki apartmanın balkonunda oturanlar var. Biraz solda elektrik direğinin, küçük bir apartman kesintisinin ve yeşil ağaçların akşamla birlikte karardığını görüyorum. Kırmızıya çalan soluk ışıklarıyla uzun bacalı küçük boğaz vapuru, yeşil ışıkları suya yansıyan meyhanenin biraz önünde Arnavutköy Kilisesi iskelesine yanaşmak üzere. Güneyden döndüğümde kenti iyice ısınmış buluyorum. Uyanıp balkona çıkınca gözlerim kamaşıyor, hemen evin içine giriyorum. Akşamüstleri sahil yolunda yürüyoruz. Deniz kıyısındaki yalılara bakıyorum. Bu yalılardan birinde sevdiğim erkeği düşünüyorum. Arkada, aşağıda çiçekler koşar, bir demet kır çiçeğini yatağa atardı. Bugünün bu saatinde o kadar güzel diyorum kendi kendime. Yürüyorum. Motorlarla gezenler, yelkenlerle dolaşanlar var. Onlar mutlak başka duygular taşıyan insanlar. Akşam güzel giysilerle deniz kıyısında dans edecekler. İstanbul'da Monaco Prensliğinde gibi yaşamaya çalışan insanlar var. Ama o insanların dünyası beni hiç ilgilendirmiyor. Aksine onlardan biri olmadığım için mutluyum. Yaz aylarında bir günün uzunluğu birkaç güne yaklaşır gibi. Yokuşu çıkarken hava daha sıcak, güneş daha yakıcı. Alt katta oturan doğulu genç ben güneydeyken intihar etti. Kendini denize attı. Yok oldu. Kışın onu her gün görürdüm. Arka odanın karanlığına çekilir, ön odadaki doyumsuz Vaniköy tepelerinin her an değişen renklerine bakmazdı bile. Gündüzleri kapımı çalıyor, elinde bir ekmek, bir pakette makarna oluyor. Dış kapının anahtarı yok, kusura bakma, seni her gün rahatsız ediyorum diyor. Bir süre sonra yokuştan çarşıya inerken onu mutfağında makarnasını haşlamış, içine sana yağ koyarken görüyorum. Ara sıra bir kitap ya da dergi istemek için onlarla indiğim, onlara indiğimde ayakları çıplak, zayıf, tıraşsız ve solgun karşılardı beni. Çok az konuşurdu. Arkadaşlarına onun hastalandığını, yavaş yavaş acıyla eridiğini söylüyorum. Ama kimse bilmiyor geceleri sokaklarda dolaşırken kendini öldürecek bir yer aradığını. Sıcak yaz gününde mühürlenmiş evinin mutfak camına bakıyorum. İçeride yıkanmamış bulaşıklar duruyor. Cam, iç, cam içinde büyük, gri bir fare oturuyor. Köye geldiğimde ne dönüşü, ne dönüşü düşünüyorum ne de zamanla bir bağlantım var. Dalgaların sesiyle uyanır uyanmaz sahile çıkıyorum. Dipdiri, nemli bir sabahla karşılıyorum. Karşılaşıyorum. Akdeniz'de alabildiğine yetişen çiçek ve yeşilliklerin üzerlerini su tanecikleri kaplamış. Kumlar henüz gecenin ıslaklığını taşıyor. Sahil boyunca yürüyorum. Deniz suyu temiz. Beyaz köpükler kumlara çarpıyor. Balon tanecikleri oluşturuyor. Sonra ıslak kumlar içinde çukurlar, yeni dalgacıklar gelene dek. Düşüncelerimde bir açıklık var. Doyumsuz yaşamı kucaklamak istiyorum.
Bazı günler sel gibi yağmur boşanıyor. Alışmadığım yoğunlukta Akdeniz yağmurları. Lokantada oturup kitap okuyorum. Bazı kitaplar gerçek yaşamdan daha duyarlı, daha büyük boyutlara götürüyor beni. Akşamüstü yağmur diniyor, köye yürüyorum. Balıkçı lokantalarında şarap içiyorum. Henüz köy tenha, kimse tatile gelmedi. Kahvelerde köylüler televizyon izliyor, ada çayı içiyor. Sonra yemek yeniden, sonra yeniden sevmek istiyorum. Masmavi gözleri var. Onu sevmeyi bir tutku haline dönüştürüyorum. Bu sevgide tüm sevgilerim, sevebilme gücüm var. Gelecekteki sevgileri de yaşar gibiyim, geçmiştekileri de. Şimdi antik tiyatronun en üst basamağında oturmuş, henüz koylarda deniz durgunken güneşin dağları bürüyeceği renkleri bekliyorum. Onun gidişini, bomboş yolda, tarlalar, tapınaklar arasında yiten küçük arabayı izlerken ne garip, gelecekteki sevgililerin de yaşamın da gidişini izler gibiyim. Yaşam mutlak tutkularla dolu. Yaşamı sevmekle birlikte ölüme alışmakta büyüyor, gelişiyor, güzellikler kazanıyor. Bu sevgiyi nasıl rahatlıkla uğurluyorsam yaşamı da o denli rahat ve o denli güzel uğurlamalı. Sevgilerimi doyumla devretmeliyim. Esintilerin yumuşaklığı Akdeniz yağmurunun yorgunluğu gibi, yoğunluğu gibi. Birkaç saat sonra kente doğru yola çıkacağım. Torosları geçeceğim, kilometrelerce uzayan dümdüz asfalt yolda ilerleyeceğim gün boyu. Kentten kente boş, etkili, sürülü tarlaları, renk renk haşhaş çiçeklerinin açtığı tarlaları geçeceğim. Evimi değişmiş ve tozlu bulacağım. Daha önceleri yaz ayları akşam üzerlerinde arkadaşlarımla Kafa Bolivar'da buluşurduk. Bu yaz gene eski yazlara mı benzeyecek? O akşam üzerleri yalnızlıkla geçiştirilmiş uzun yaz günlerinin bir şeyler yaşanmak isten, istenen gene de olağanüstü bir şeyin yaşanmayacağı önce, önceden bilinen akşam üzerleriydi. Kahvede arkadaşlar birbirini bekliyor. Onları seviyorum. Hepsi ülkenin acılarını duyan, düzenin değişmesi için çaba harcayan insanlar. Yeni türeme, insanlıktan yoksun kara borsacı, zenginler karşısında garip bir birlik var aramızda. Bir arabaya gelince daha güçlü, bir araya gelince daha güçlüyüz. Bu yaz akşamlarında kahvenin caddeye taşan masalarında giderek büyüyen grubumuzdaki arkada insanlarda garip bir duygu var. Sanki herkes daha güzel bir yaşamın gelip bizi bulmasını bekliyor. on iki Mart dönemi geçti ama bu dönemin acısı içimizde kaya gibi oturmuş. Varlığımızla da bütünleşmişti. Terörün gücü yıllar yılı sızmaya, yayılmaya çalışacak ve bizleri daha çetin günlere sürükleyecek. Esintili yaz akşamlarında küçük yaşantılara hazırlanırken bir yandan da bu acıları içten duymamak olanaksız. Tedirginlik her zamanki gibi var, büyüyor, küçülmüyor.
Sonra akşamlarımızdan birkaçı arka arkaya ölüyor. Henüz kırk yaşlarında insanlar. Daha güzel yaşamlara duyulan özlem ve bekleyişi onlarla birlikte gömüyoruz. Daha güzel yaşam diye bir şey yok. Daha güzel yaşamlar ötelerde değil. Daha güzel yaşam başka biçimde değil. Güzel yaşam burada, Taksim alanında. Turşu, pilav, simit, çiçek, kartpostal satan, ayakkabı boyayan siyah kalabalık içinde. Trafik tıkanıklığından yürümeyen arabalar, egzoz kokusu, alana yayılan sidik kokusu, gözlerimiz, duygularımız önünde açılan bu kara kabalıktan başka yerde daha başka biçimde bir güzel yaşam yok. Güzel yaşamın sınırları ölen, gömülen arkadaşlarımızın yaşadığı kadar. Gani'nin evi hala mühürlü. Camında gene aynı fare oturuyor. Yalnızca bu mahallenin güzellikleri yaşamak, yaşamın tadına varmak için yeterli. Onu ölümden alıkoymaya yete- yetmeli miydi bu doğal veriler diye düşünüyorum. Yalnızca bu mahallenin güzellikleri yaşamak, yaşamın tadına varmak için yeterli olmalı. Kuruçeşme geçildi mi? Deniz kıyısındaki evler şölen lokantasında biter. Burada Arnavutköy başlar. Deniz kıyısı boyunca eski demir korkuluklar uzanır. Yeniden başlayan yalılara dek. İlk yalının altında sabahları balıkçılar durur. Taze balık satarlar. Kıyı şeridi renk renk sandallarla doludur. Lodos'la birlikte sandallar su yüzeyinde sallanır. İskelenin önüne çıkıldı mı yalıların ön cepheleri görülür. Bazısı yeniden yapılmış, eski güzelliğini yitirmiş, bembeyaz boyanmış, bazısı eskimişliği içinde otantik tahta oymalarıyla daha gizli bir güzelliği yansıtır. Pencereleri küçük saksılarda açan sardunyalar süsler. İnsan başını kaldırdı mı tepeleri, tepelerdeki yeşil ağaçları, ağaçlar içinde yer yer yiten, yer yer beliren tahta, eski evleri görür. Doğanın güzelliği yeni yapılanmış çirkin beton apartmanların biçimsizliğini bile biraz siler. Sokakları bürüyen sarmaşıklar bazı yokuşlarda yerlere dek iner. İskelenin kapısından çarşıya girilir. Çarşı iskeleye dikey inen dar sokakların koşutlarıyla birleştiği yollarda yer alır. Burada manavlar, eski İstanbul evlerinin birinci katlarında kaldırımlara renk renk taşarlar. Romantikacılar, terziler, ayakkabı tamircileri, balıkçılar, midyecilerle her gün dipdiri bir yaşam içindedir çarşı. Akşam üzerleri sokaklarda midye kızartılır. Sahilde dizilen meyhanelere müşteriler de olmaya başlar. Yamaçlara yeşil, beyaz, mor ve sarı gelir bahar. Papatyalar açar. Güneş yer yer sıcaktır. Rüzgar hemen hiç durmadan eser. Tepelerin gerisinde ağaçlar arasından toprak bir yol Ortaköy sırtlarına dek uzanır. Buralardan sahile inen apartman siteleri arasında gecekondu mahalleleri vardır. Mezarlık geçildiğinde bahçeleri gelişigüzel taş duvarlarla örülü eski Rum yapıları İtalya köylerinde evleri andırır.
Tepelerde üniversite öğrencileriyle yürüyüp politik tartışmalar yaptığımız olur. Bu ülkelerde kafeterya açılmasını bile revizyonizm diye adlandıran, katı gerçeklikle bağdaşmayan bir toplumcu düşüncenin savunucuları. İleride bürokrat ya da teknokrat ve küçük burjuva aile babaları olacaklar. Devrimcilikleri gençlik, üniversite yıllarında kalacak. Batı kültürleriyle, çağların yadsınmayacak bu kültürleriyle toplumcu kültürü gereğince bağdaştıracak bir kuşakta yetişecek elbet. Bir yol, Boğaz'ın Rumeli kıyısındaki en yoksul semtlerden biri olan Kuruçeşme'ye iniyor. Kuruçeşme'de kırmızı büyük kilise ve önündeki taş alan gene küçük Avrupa kentlerinin kilise alanlarını anımsatıyor. Evlerin bahçelerinde kara lahana ekili. Güneş, Vaniköy tepelerinin ardından doğmadan önce deniz yüzeyi grileşir. Sonra ufku kırmızı mor renkler bürür, ağaçlar ilkin birer koyu gölge olur. Sonra yeşiller ortaya çıkar. Güneş ılık kırmızılığıyla doğduğunda balıkçılar artık balıktan dönmüştür. İlk güzle birlikte lüfer avına çıkar sandallar. Gece karanlığında parlayan lambalarıyla deniz üzerinde bir fener alayını andırırlar. Ay bütünken sandal içindeki insanların gölgeleri de şapkaları bile belirlenir. Günün her saatinde değişen doğal ışıklar yeni görünümler sunar insana. Kışın karlı günlerde sular artık mavi ya da lacivert değil açık yeşildir. Martılar karşı kıyıya sürülerle uçarken bulutlar beyazlıklarıyla vadilere iner. Bir masal dünyası gibi. Biraz sonra o gelecek. Müthiş bir yağmur yağıyor. Terasta her şey ıslak. Caddede sıkışan trafiğin sesi duyuluyor. Şimdi terasla bara ayıran büyük camların önüne oturuyoruz. Bu teras yazları çok güzeldir diyorum. Artık burada oturuyoruz ara sıra. Çiçeklerin gerisinde yatlar duruyor. Onların da ardında boğaz. Kandilli'ye karşı akşam olanı, akşam olana serinlik çökene dek burada oturuyoruz. Biraz ötedeki meyhaneye yürürken yağmurdan ıslanıyoruz. Meyhane iyice değişmiş. Eski tahta tabanları arasında deniz görünürdü. Şimdi yerler beton, avizeler, naylon perdeler, formika masalar yozlaşmış bir kültürü simgeliyor. Her yerde bu korkunç iç mimari, otogarlarda, köylerde, kasabalarda, boğaz kıyısında bile. Şu üzerlerinde diş macunu adları yazılı plastik kül tablolarına bak, diyor. İlk kez karşı karşıya oturuyoruz. Yalnız politika konuşuyoruz. İkimiz de birbirimizle ilgili tek sözcük kullanmıyoruz. İçimizde garip bir sevinç var. Yağmuru, boğazı, meyhaneyi, politikayı, yaşanması güç bu büyük kenti nasıl da seviyorum.
Onunla yatarken sanki aradan geçen uzun yıllarda ne bir erkek ne büyük acılar var. Dipdiri kalmış bir sevgi, bir istek var yalnız. Yıllar, olaylar beni hiç yıpratmamış, aksine duygularıma yön vermiş. Güzelin, bir insanı sevmenin, bir insanın tenini okşamanın, bir insanla birleşmenin kutsallığını, bu kutsallığın tadına varmayı öğretmiş bana. Hepsi aynı güzellikte değildir. Düşünüldüğünde insan bedeni yat, yatmalarda vardır. Birbirimizden hep uzağız. Hep birlikte olmak istiyoruz. Erkeği böyle düşündüm. Birkaç saat sonra gün başlayacak. Herkes kendi biçiminde günü yaşamaya yönelecek. Sabaha doğru yatacağız. Beni bekleyen bir beden var. Yaşamın en güzel anı, denizlerle, kumsallarla, rüzgarla, yeryüzü ve gökyüzüyle birlikte varoluşu derinden duyduğum an. Sonsuzluk, varoluşun tüm zamanlarını uzlaştıran bir an. Akdeniz'in üzerini kaplayan mavi gökyüzünün özü olmalı bu birleşme. Bizi saran sıcaklığın soğuyan geceleri ve geceleri bürüyen yıldızlar ve dolunayın ve dolunayla birlikte uykusuz kalan insanların. <clears throat> Dolunayla birlikte uykusuz kalınan gecelerin, soğuk sisli sabahlarında ölümü bekleyen insanların. Ölüm de günlük bir olay değil mi zaten? Bizi saran sıcaklığın, soğuyan gecelerin ve geceleri bürüyen yıldızların. Sonsuza dek varan, var eden, yaşatan, yaşamı ileri çağlara doğru devreden bir birleşme. Ve kitap Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında yazılmış. Umarım severek dinlemişsinizdir. Sizler için seslendirmemi istediğiniz başka bir kitap varsa lütfen bunu videonun altına belirtiniz. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.